Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bir tarif, hamur çanakta kebap tarifi vereceğim. Sebzeli kebap çok güzel arkadaşlar. Görüntüsü kadar inanın lezzeti de muhteşem oldu. İnşallah siz de denersiniz. Sesimden dolayı şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Çok hastayım. Evet, tarifimize geçiyoruz. bir kilo orta yağlı kuşbaşımızı düdüklüye koydum. Güzelce su koymadım. Birazcık yağ ağzı kapalı bir şekilde düdüklüde yirmi dakika kavurdum arkadaşlar. Tam suyunu çektirmiyoruz suyunu. Biraz sulu olursa daha güzel olur. Etimiz e, tam kavrulmuş gibi olmuyor. Biraz haşlama gibi oluyor. Düdüklüde ağzı kapandığı için. Bu şekilde yirmi dakika haşladım arkadaşlar. Su koymadan. Evet, düdüklümüzün ağzını kapatıyoruz. Etimizi pişmeye bırakıyoruz. Bu arada hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Normal bir iki yüz milimlik su bardaklarıyla üç bardak un ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim arkadaşlar. Güzelce çok yumuşak olmayan sert bir hamur yoğuruyoruz. Aldığı kadar da un, su ilave ediyoruz. Çok pardon. Güzelce sert bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar üç bardak unla. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Görüyorsunuz gayet sert bir hamur. İçinde yağ olduğu için yumuşacık oluyor arkadaşlar. Hamurumuzun sert olmasına bakmayın. İçinde sebzeler ve et pişeceği için hamurun dağılmaması, güzel şekil alması, şeklini koruması için sert bir hamur yoğuruyoruz. Üzerine tabağı kapattım ve dinlenmeye bıraktım arkadaşlar. Dinlenen hamurumuzu dört eşit parçaya bölüyoruz. dört adet beze elde ettik. Bu dört adet bezeden üç tane çanak görünümlü e, kebapları koymalık çanak görünümlü elde edeceğiz. Diğer bir tanesini de üzerine süslemesi için kullanacağız. İnanın çok hastayım arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın ne olur.
Bu şekilde bezelerimizi alıyoruz ve tekrardan beş on dakika dinlenmeye bırakıyoruz daha kolay açılması için. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanın yiyenlerden tam puan aldı. Lezzeti de güzel, görüntüsü de güzel. Hem misafire hem e, normal kendimize yapıp yiyebileceğiniz, tüketebileceğiniz bir lezzet. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet. Kavrulmuş olan, haşlanmış olan etimizi alıyoruz kabımızın içerisine. İçerisine üç orta boy patates doğradım. Çok büyük değildi arkadaşlar patatesler. Bu malzemeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. İçerisine iki diş sarımsak doğradım. iki adet domates, sivri biber, bir adet kuru soğan. Bunları da ilave ediyorum. Ve isteğe göre baharatlarla tatlandırıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben toz pul biber, kekik olmazsa olmazı, bir de kimyon, karabiber ilave ettim. Güzelce karıştırıyoruz. Sonradan da biraz lezzetine baktım. Az bir de toz, kırmızı toz biber ilave ettim arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Sebzelerin pişmesinde hiçbir problem yok. Etimizi de daha öncesinden pişirdik zaten. Yani hamurlar kızarana kadar, hamurlar pişene kadar içinin malzemesi pişiyor arkadaşlar. Pişer pişmez diye aklınıza gelmesin. Gayet güzel pişti içerisi de. Bu şekilde açıyoruz bezelerimizi. Göz kararı. Böyle bir tabak kullandım arkadaşlar. Tabağımızın içine yerleştiriyoruz. Sonrasında iç harcımızı koyuyoruz hamurumuzun içerisine. Şekilde görüldüğü gibi. Üzerini kapatıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabımıza alıyoruz. Ters çevirdik arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi. Bezenin birisiyle de böyle süsleme yaptım. Kapak formu verdim. Bu şekilde arkadaşlar uzun uzun çektim. Daha iyi anlamanız için. Bütün hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Açıp tabağa yerleştiriyoruz. İçerisine harcını koyup ters çevirip tencere formu verip fırın kabımıza koyuyoruz.
Evet, iki tane ince ince şeritler oluşturdum arkadaşlar hamurumuzdan. Onları birbirine dolayarak bu şekilde bir kapak formu verdim. Evet, son hamurumuzu da yapıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar görüntüyü. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bu şekilde de süsleme yaptım. Şimdi üzeri için bir adet yumurta sarısının içerisine birazcık e, sıvı yağ ilave ettim ve güzelce kızarması için her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, her tarafına gelecek şekilde sürdük arkadaşlar. Bu yemeğimizi iki yüz derece fırında kırk dakika pişmeye bıraktım ben. Fırın, fırınımızın kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için daha fazla da pişebilir, daha az da pişebilir. Ama ben toplamda iki yüz derece fırında alt üst ayarda kırk derece kontrollü bir şekilde pişmeye bıraktım. Evet, yemeğimizin son hali arkadaşlar. Görüyorsunuz, harika. Hamurumuz da kızarmış. İnanın hamuru yemekten yemek hamurdan lezzetli <laughs> olmuştu. Çok güzeldi.